Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi Yaban Hayatı Müzemize geldik. İçeride birbirinden farklı bir sürü hayvan var. Yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız?
O zaman hep beraber içeri gidelim.
Hadi bakalım.
Öncelikle üniversitemizin Orman Fakültesi'nde Yaban Hayatı bölümünde araştırma görevlisiyim. İsmim Mehmet Yunus Mengen. Burası da bizim bölümümüzün bünyesinde bulunan Yaban Hayatı Müzesi ve buradaki ülkemizdeki en büyük memelilerden bir tanesi olan ayıyla birlikte anlatmaya başlıyoruz. Ülkemizde ayı her yerde görebileceğiniz, sadece ormanlarda değil, bozkırlarda, dağlık alanlarda, mağaralarda, yani her yerde karşımıza çıkabilecek olan bir tane türdür. Buraya geldiğimiz zaman burada altlı üstlü iki tane çakalımız var. Buradaki çakala en çok benzetebileceğimiz hayvanlardan bir tanesi olan da tilki var. İkisini aynı anda anlatalım. Tilki ile çakalı ayırmanın en kolay yollarından bir tanesi yaban hayvanları genellikle sizi gördüğünde kaçabileceğinden dolayı kuyruklarına bakmaktır. Çakalın kuyruğuna baktığımız zaman çakalın kuyruğu yumruk kadar ve küçük bir kuyruğu varken tilkinin daha uzun ve pofuduk bir kuyruğu var. Size arkası dönük olan bu iki tane hayvanı ayırmanızın en kolay yöntemlerinden bir tanesi budur. Üst tarafta bizi sansarımız karşılıyor. Burada alt tarafta bir adet kirpimiz var. Burada sincapımız ve yanında da porsuğumuz mevcut. Bu tarafa da geldiğimiz zaman yine burada da son zamanlarda sevilmeyen bir tane hayvan olan yarasamız var. Buraya geldiğimiz zaman ülkemizdeki leşçil hayvanlardan bir tanesi olan akbabamız bizi karşılıyor. Buradaki akbabamız kızıl akbabamız. Ülkemizde 4 adet akbaba türümüz var. Bunların bir tanesi kızıl akbaba, diğeri kara akbaba, diğeri sakallı akbaba, sonuncusuysa küçük akbaba. Alt tarafta da yine şahinlerimiz bizi karşılıyorlar. Buraya geldiğimiz zaman ülkemizdeki en büyük gündüz yırtıcısı dediğimiz hayvan kartal. Kartallarımızdan da tür olarak altın kartal veya kaya kartalı ismiyle adlandırılıyorlar. Yan tarafa geldiğimiz zaman burada ise uzun boylu olan bir adet kuşumuz var. Buradaki kuşumuz da gri balıkçıl. Sağında bir adet balaban mevcut. Burada dalgıcımız mevcut. Burada ise bahrimiz mevcut. Alt tarafta da demin ülkemizde 4 adet akbaba türümüz olduğundan bahsettik. Bu da onlardan diğer bir tür olan akbabamız. Sol tarafta da bir pelikanımızın bacağı var. İsminde isimleri de yazan tatlı levreği, aynalı sazan balığı, abant alabalığı, bıyıklı alabalık ve Anadolu alabalığı dediğimiz balıklarımız bizi karşılıyorlar. Demin bir adet kirpi göstermiştik orada. Burada da ülkemizdeki diğer kirpi türü olan oklu kirpi var. Buradaki oklu kirpinin oklarını attığı ile ilgili iddiaları her yerde duymuşsunuzdur. Lakin herhangi bir kirpide oklarını fırlatma gibi bir durum mevcut değil. Zaten oklarını fırlatsaydı bir dahaki sefere kendini koruyacak bir oku olmayacaktı. Ama arkadan bir tehditte hissettiğinde kendini arkadaki dikenlerini bu şekilde böyle titreterek avını hem ses çıkartır hem de avını korkutur. Lakin dikenleri diğer hayvanlara battığı zaman onlar da kalabilir, yani derisine batıp onlar da kalabiliyorlar. Burada bir tane vatozumuz var. En alt tarafta büyük olan ülkemizdeki en büyük alabalık dediğimiz deniz alamız mevcut.
Ve son camımıza da geldiğimiz zaman üst tarafta bizi yılanlarımız karşılıyor. Alt tarafta hepimizin tanıdığı tosbağa dediğimiz kaplumbağalarımız var. Burada başka çeşitli yılanlarımız mevcut. En alta indiğimizde ise burada deniz yıldızlarımız, sol tarafta tarantulamız, burada kelebeklerimiz, burada yılan ve akreplerimiz. En ortada ise büyük bir adet midyemiz bizi karşılıyorlar. Ve Yaban Hayatı Müzemizin burada sonuna gelmiş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çocuklar, bugün Yaban Hayatı Müzesi'nde sizinle beraber gezdiğimiz hayvanların içerisinde birbirinden farklı sesler dinleteceğiz. Şimdi ilk sesimizi size dinleteceğim ve siz de tahmin etmeye çalışacaksınız. Ne sesi olabilir sizce? Bu duyduğunuz ses tabii ki de baykuşların sesleriydi. Ve ortada gördüğünüz kocaman olan baykuş adı Puhu. En büyük, en güzel baykuşlardan bir tanesi. Bunlar da diğer baykuşlar ve küçük baykuş yumurtalarını görüyorsunuz çocuklar. Şimdi de bir başka ses dinleteceğim. Dinleyin bakalım. Tabii ki de sesimiz doğru bildiğiniz bir ayı. Şimdi bir ses daha dinleteceğim. Dinleyin bakalım. Doğru bildiniz. Tabii ki de bu ördeklerin sesleri. Bu ortada gördüğünüz de yeşil başlı bir ördek. Şimdi size bir ses daha dinleteceğim. Dinleyin bakalım neyin sesi olabilir? Doğru bildiniz. Tabii ki de çakalın sesi. Şimdi size daha farklı bir ses dinleteceğim. Bu soru zor olacak. Dinleyin bakalım neyin sesi? Bu da küçük yılanların sesi. Şimdi size bir ses daha dinleteceğim. Dinleyin bakalım.
Bu soru çok zordu değil mi? Çünkü kuş seslerine benziyor ama hangi kuş? Tahmin edemediniz bu sefer. Tabii ki de bir kartal.
Evet çocuklar, şimdi sesleri doğru tahmin ettiniz. İkinci etkinliğimize geçiyoruz. Şimdi de bazı parçalar göstereceğim size. Bunun hangi hayvana ait olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Bakalım sizce bu kafatası hangi hayvana ait olabilir? Evet çocuklar, bu üstünde de görmüş olduğunuz devasa bir ayıya ait bir kafatası. Evet çocuklar, iyice inceleyelim bakalım. Sizce bunlar hangi hayvana ait olabilir? Evet çocuklar, bu görmüş olduğunuz kafatasları yaban domuzuna ait. Bu yaban domuzları da bazı yırtıcı hayvanların besin kaynağıdır. Bu elimde görmüş olduğunuz kafatası hangi hayvana ait olabilir? Bilemediniz. Bu bir karacaya aittir. Karaca ülkemizdeki üç geyik türünün en küçüğüdür. Peki çocuklar, bu çatallı boynuz hangi hayvana ait olabilir? Çocuklar, bu elimde görmüş olduğunuz boynuz kızıl geyiğe ait bir boynuzdur. Ayrıca bu geyiğin boynuz sayılarından yaşlarını öğrenebileceğinizi biliyor muydunuz? Üstünde 3 çatal olduğu için bu geyiğin 8 yaşından büyük olduğunu da öğrenmiş oldunuz. Çocuklar, sizce bu post ve boynuz hangi hayvana ait olabilir? Bu bir yaban keçisine ait post ve boynuzdur. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi gezimizi tamamladık. Eğlendiniz mi? Ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Evet, çok eğlendik. Şimdi değerlendirme olarak size biraz soru soralım bakalım. Neler öğrendik, neler hoşumuza gitti?
Benim en çok o kocaman ayı var ya, hoşuma gitti ve bayıldım.
Onun kafatası ne kadar garipti değil mi?
Efsaneydi.
Kocaman bir ağzı vardı.
Kocamandı. O ağza bayıldım.
Kocaman. Evet.
Çocuklar, sorulardan birincisi. Siz içerideki seslerden en çok hangisine şaşırdınız? Sen hangisine şaşırdın?
Ben çakala çok şaşırdım. Daha önce hiç duymamıştım çakal sesi.
Ben de hiç duymamıştım. Demek çakal sesi böyle oluyormuş dedim.
Çocuklar, siz bu hayvanların seslerinden daha önce hiçbirini duydunuz mu?
Ben kartalın sesini duymuştum. Peki en çok hangisini bulmakta zorlandınız? Ya da daha önce bildiğiniz bir ses var mıydı? Hangileriydi?
Çocuklar, içeride hiç bilmediğiniz bir hayvan var mıydı? Yeni öğrendiğiniz bir bilgi var mıydı? Sizi şaşırtan?
Beni vardı.
Hangisiydi?
Beni vardı. Benim en şaşırdığım bilgi o dev boynuz senin elinde görünce çok şaşırmıştım.
Evet, onun boynuzundaki 3 çatal yaşını gösteriyordu. 8 yaşından büyük olduğunu gösteriyor, değil mi çocuklar? Hatırlıyor musunuz siz de?
Düşünsenize, boynuzdan yaşını öğrenebiliyorsunuz. Tıpkı ağacın hücreleri gibi, içerisindeki çizgiler gibi.
Evet. Evet çocuklar, gezimiz sona erdi. Eğlendik, yeni bilgiler öğrendik. Şimdi gezimizi sonlandırıp tekrar evlerimize geri dönüyoruz. Hoşça kalın.
Çocuklar, bugün bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle müzede çok dikkatli davrandığınız için, eşyalara dokunmadan hareket ettiğiniz için sizi tebrik ediyorum ve kendinizi alkışlıyoruz. Şimdi eve gitme zamanı.